Gömüldükten sonra tekrar kabrin açılıp cenazeye otopsi işlemi yapılma gibi bir durum var mı? O zaman bununla bir insan öldürdüğümde toksikolojide çıkmayacak, doğru mudur?
Evet.
Yani teorik olarak kusursuz cinayeti bulmuş olabilir miyiz az önce?
Tabii ki.
Anlıyorum hocam. Başka <laughs> sorum yok. <laughs> Peki hocam, çok ölümden bahsettik, tatsız konular. Ölümün tıbbi olarak tanımını yapabilir misiniz acaba?
Ölüm adli tıp için ya da sosyal hayattaki bizim için, vatandaşlar için neden önemlidir? Hukuki açıdan neden önemlidir? Çünkü bir kişi anne rahmine düşüp canlı özelliğini kazandığından itibaren hukuki, bunu şu anki mevcut yasalara göre 10 haftaya kadar kürtaj izni verilmektedir.
Ne zamana tekabül ediyor bu?
Fakat 10 haftanın üzerinde tıbbi bir zorunluluk olmadığı sürece bu kişinin kürtaj yaptırması yasaktır. Dolayısıyla şu an bunu 10 hafta olarak kabul edebiliriz. 10 haftanın üzerindeki bir kişi artık hukuki haklarını kazanmış durumda kabul edilir. Ve 10 haftadan başlayıp doğumdan itibaren artık onu bir birey olarak kabul edip ölümüne kadar geçen süre boyunca tüm hukuki hakları Türkiye Cumhuriyeti'nce korunmak zorundadır. Ve bu kişinin ölümüyle bu hukuki varlığı sonlandığı için ölümün ne zaman gerçekleştiği bir önemli bir hukuksal sorun. Dolayısıyla burada bir kişi ne zaman öldüğü kabul edilir. Ölüm adli tıp olarak ölümü iki şekilde tanımlıyoruz. Birincisi somatik ölüm dediğimiz kişinin artık solunum, kalp ve beyin fonksiyonları dediğimiz üç temel fonksiyonun çalışmaz durumda olduğunun kabul edildiği durumlara biz somatik ölüm diyoruz. Somatik ölümden sonra artık vücut bu işlevleri yerine getiremediği zaman artık her bir hücre de tek tek ölüyor zaten. Buna da hücresel ölüm diyoruz. Hücresel ölüm daha çok tıbbi bir süreç. Bunun hukuki bir şeyi yok. Fakat hukuk açısından en önemlisi somatik ölüm dediğimiz şey. Dediğim gibi bir kişinin solunum, dolaşım ve beyin fonksiyonları geri dönüşsüz bir şekilde çalışmadığı durumlarda somatik ölümden bahsediyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyoruz? Bir kişi gittiğimizde kabaca ölü katılığı, ölü morluğu gelişmişse bu kişinin artık değerlendirmeye gerek yok. Zaten ölü kabul ediyoruz. Fakat bunu daha çok hastanelerde yatan, özellikle bu konuda da çok fazla şey var. Hani bir kişinin bitkisel hayata girdi, işte beyin ölümü gerçekleşti. Bunun aslında tanımları biraz belki açmak gerekiyor. Kişinin artık üç temel fonksiyonunun çalışmadığını kabul ettiğimiz zaman bu kişinin beyin ölümünün gerçekleşmiş olduğunu ve bitkisel hayata girdiğini kabul ediyoruz.
Kim karar veriyor peki?
Beyin ölümünün tanısının konması için hastanede yatan birinde Bir kurul oluşturulması gerekiyor. Bu kurulda nöroloji uzmanı, beyin cerrahisi uzmanı, kardiyoloji uzmanı ve anestezi uzmanının bulunması gerekiyor. Bu kişilerin bir takım testler yardımıyla, bunun içinde apne testi dediğimiz solunum durduğunu gösteren bir şey ya da kraniyal anjiyografi dediğimiz beyine oksijen gitmediğini gösteren testlerin, bir takım testlerin uygulanarak bu oluşturulan kurul tarafından kararı verilebiliyor. Bu neden önemli aslında? Buna şu açıdan bakmak lazım. Birincisi kişinin hukuki ehliyetini yitirmesi anlamına geliyor bu kararın verilmesi sonucunda. İkincisi, eğer bir kişi de ölmeden önce kendisi ve yakınlarının onayıyla organ transplantasyonuna izin vermişse bu beyin ölümü gerçekleştirildiği kararı verildikten sonra organ nakli için organları alınabiliyor eğer uygunsa. Bu açıdan önemli.
Peki kişi öldükten sonra sanırım otopsi işlemine geçiliyor. Kimlere otopsi yapılıyor? Herkese yapılıyor mu otopsi işlemi?
İstanbul'da herkese yapılıyor. <laughs> Bu konudaki uygulamalar gerçekten büyük şehirlerde ve kırsalda çok farklı ilerliyor. Yani şöyle, bir kişi aslında öldüğü zaman ne zaman, nerede, nasıl öldüğü biliniyorsa ve belediye tabibince bu karar verilebiliyorsa kişiye defin ruhsatı verilerek gömülmesine izin verilebilir. Fakat akılda soru işaretleri varsa o zaman adli mercilere bildirilmesi gerekiyor bu durumun. Yani adli merciler dediğimiz burada savcılıklar oluyor. Savcılık ve adli tıp bilirkişisi, burada adli tıp uzmanı olmak zorunda değil. Herhangi bir hekimle birlikte bir savcının vereceği kararla kişiye otopsi yapılması kararı verilebiliyor. Bu adli otopsidir. Diğer yandan tıbbi otopsi var. Bu da kişinin hastalık sürecinin değerlendirilmesi için ölmeden önce kişinin kendisinin veya yakınlarının vereceği onamla tıbbi inceleme amacıyla yapılan otopsi var. Fakat adli tıp uzmanının genelde çoğu zaman yaptığı iş adli otopsidir. Tıbbi otopsi ben şimdiye kadar hiç duymadım ama bu şekilde tıbbi otopsi de yapılabilir bir kişiye.
Evet hocam. Peki otopsi yaparken ceset mi diyoruz? Ne diyoruz?
Ceset veya cenaze
Cenaze. Cenaze diyelim. Daha hoş bir tabir olsun.
olsun. <laughs>
Ceset biraz şey, evet. Hocam cenazeyi aldık morga. Morgda yapılıyor değil mi otopsiler?
Evet. Bununla ilgili eski hocalarımız hep şey anlatır. Yani Ağrı Patmos'tasın, otopsi yapıyorsun falan. Orada gerçekten zamanında ve tabii ki o zaman adli tıp uzmanlığı bu kadar gelişmiş değildi. Pratisyen hekimler tarafından, şeyler tarafından adli tıp uzmanı da olsa şu anki koşullar olmadığı için, her yerde morg, otopsi salonları olmadığı için gerçekten böyle halkın arasında testereyle kafatasını açarak, göğüs boşluğunu açarak otopsiler yapılmış. Ama şu anda bir otopsinin yapılması için bir otopsi salonuna ihtiyacımız var.
Evet, otopsi salonuna sahip olduğumuzu varsayarsak otopsi salonuna aldık cenazeyi.
Oradan sonraki süreç nasıl işliyor? Nasıl bir yol izliyorsunuz otopsi sırasında?
Cenaze otopsi salonuna kabul edildikten sonra eğer bir kişinin kimliği doğrulanabiliyorsa, bazı durumlarda kişinin tanığı olmayabilir, kimliği doğrulanamayabilir, kimliği belirsiz cenazeler, cesetler olabilir. Kimliği doğrulanmadan, mümkün olduğunca kimliği doğrulanmadan otopsi işlemlerinin başlamaması gerekiyor. Fakat bu her durumda mümkün olmuyor.
Kimliği de siz belirliyorsunuz değil mi hocam? O da adli tıbbın bir...
Tabii ki bu da adli tıp uzmanının tıbbi kimlik dediğimiz bir kişinin işte saç rengi, boyu, göz rengi, vücut ağırlığı, vücudundaki tatuaj dediğimiz dövmeler, bunların hepsi kişinin tıbbi kimliğini oluşturuyor. Yani bir kişinin nüfus cüzdanındaki kimliği dışında bir de tıbbi kimliği oluyor. Bu tıbbi kimliğinin tanımlanması bir adli tıp uzmanının işidir. Bu en çok kimliği tanımsız, kimliği belirlenemeyen cesetlerde çok önemlidir.
Peki hocam vücut bütünlüğü bozulmuşsa mesela hani parçalanmış bir ceset, bunun kimlik doğrulaması nasıl yapıyorsunuz?
Şöyle, burada da yine kişinin vücudunda üzerinde bulunan mesela bir kıyafet, diş protezleri ve diş antesanı dediğimiz diş geçmişi çok önemli bizim için. Çünkü bir kişinin neredeyse DNA kadar değerlidir diş şeylerin değerlendirilmesi. Dünyada gelişmiş ülkelerde bu daha dişle ilgili kayıtlar çok iyi tutulduğu için sorun olmuyor. Fakat bizim ülkemizde bu kadar veri tabanımız henüz gelişmiş değil. Fakat bir kişinin kimliğinin tanımlanmasında işte vücudundaki elbiseler, dediğim gibi tatuaj, dövmeler, diş panoramik grafileri, bulunduğu yer, bulunma şekli, ne kadar süre cesedin orada kaldığı, bunların hepsi birlikte değerlendirilerek kişinin bir tıbbi kimliği oluşturulmaya çalışılıyor ve tabii ki bunların en nihayeti, en güvenilir olanı DNA testiyle bu kişinin DNA'sını tespit ederek yakınlarından alınacak DNA'nın karşılaştırılması. Fakat bu bir kişiden karşılaştırılabilecek DNA almak her zaman mümkün olmadığı için saydığım şeylerin hepsi birlikte değerlendirilerek kişinin tıbbi kimliği oluşturuluyor ve buna göre arşivlere kayıt ediliyor. Sonra gerektiğinde diğer kişilerle, yakınlarıyla, şeyleriyle karşılaştırılarak bir şey elde edilmeye çalışılıyor, bilgi.
Bu bitmeyen bir süreç o zaman hani.
Evet, tabii ki. Yani burada dediğim gibi bunun sonuçlandırılması belki hiçbir yakında çıkmayabilir. Fakat bir adli tıp uzmanının işi bunların hepsini bir araya getirip değerlendirerek bir data oluşturmak. Bu data sonucunda da yakını ya da çıktığı zaman bunlarla karşılaştırarak bir veri elde etmeye çalışmak.
Müge Anlı'ya çıktığı zaman değil mi?
Aynen. <laughs>
Evet hocam, otopsi diyorduk. Otopsinin aşamaları.
Evet, otopsinin aşamaları uygun bir ortam sağlandıktan sonra üç vücut boşluğunun açılmasıyla klasik otopsi işlemi yapılıyor. Bu üç vücut boşluğu dediğimiz kafatası boşluğu, göğüs boşluğu ve batın boşluğunun açılması şeklinde oluyor.
İstisnai durumlar olmadığı sürece bunların üçünün açılması, açılmaması bir adli tıbbi malpraktistir. Yani
Sizde de malpraktis var yani, öyle mi?
tabii ki var. Yani bir kişinin eskiden bu çok yapılırmış fakat günümüzde bunların kesinlikle Türk Ceza Kanunu'nda da belirtildiği üzere üç boşluğun açılması gerekiyor. Yani mesela bir kişinin batın boşluğunu niye açamazsın? Batın boşluğu olmazsa açamazsın. Bir trafik kazasında kişinin vücut bütünlüğü bozulmuşsa, batın yoksa vücudun yarısı olabilir.
Hı hı.
Bunlar sonuçta karşılaştığımız şeyler. Bu kişinin bulamazsan açamazsın yani şeyin batın boşluğunu. Fakat bir kişinin ceset normal koşullar altında bir kişinin ceset bütünlüğü bozulmamışsa bu üç boşluğun açılması zorunludur. Bu üç boşluğu açarak neye bakıyoruz? Herhangi bir patolojik değişim var mı? Onu tanımlıyoruz. Onun dışında mesela ateş silah yaralanması sonucunda oluşan şeylerde merminin geçiş trajesi dediğimiz geçiş yolunu tanımlıyoruz. Hangi organlara isabet etmiş, birden fazla mermi geçişi olabilir. Mesela bunlarda hangi merminin öldürücü olduğunu tanımlıyoruz. Bu da neden önemli? Mesela birden fazla kişi ateş etmiş. Hangi kişinin ateş etmesi sonucunda ölüm gerçekleşmiş? Bir tanesi mesela koldan girmiş çıkmış, damara denk gelmemiş. Bu öldürücü bir yaralanma değil ama bir kişinin göğsünden girmiş, kafasından girmiş. Buna göre bunun kişinin ölümüne sebep olabilecek yaralamayı açıklamaya çalışıyoruz. Aynı şey delici kesici alet yaralanmaları için de geçerli. İşte vücudunda kaç tane delici kesici alet yaralanması var? Bu delici kesici alet yaralanmasının trajesi dediğimiz seyrine bakıyoruz. Hangisi bunun için öldürücü nitelikte, hangisi sadece yüzeyel yaralanmalar, bunların değerlendirmesini yapıyoruz.